Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ön komboları çekeceğim. İkinci kanalım Anıl Akarken'i görebilirsiniz siz. Ben size göstereceğim onu. Bir şekilde görebilirsiniz. Bugün combo videosu çekeceğim. Combo silahımız Nerf Retaliator. Namlusu, kabzası, dipçiği ve 12 şarjörü çok güzel bir silahtır. Ancak gerçekten büyük bir silahtır. Ama şimdi kombolara başlayalım. İlk kombomuz kendi yaptığım combo. Gördüğünüz gibi Strife'ın şarjörü, Retaliator'ın dipçiği. Retaliator'ın kendisini oluşturuyorsunuz. Strife'ın şarjörünü buraya takıyorsunuz ve bir tane modül üstünü takıyorsunuz. Şu şekilde bir şey oluyor. Bu benim kendi yaptığım combo arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Fakat biraz yavaş olmanız lazım. Çünkü alttaki şarjör düşebilir. Yedek olarak kullanıyorsunuz bu şarjörü. Bana güvenin, bu burada duruyor. Mermi içinde olsa bile duruyor. Ama düşebiliyor yani. Onu size söyleyeyim, düşmez değil. Yine düşüyor. Şimdi ben kafam karıştı. Şimdi kombomuz CQB Guru. Retaliator'ın dipçiği, gene 12'lik şarjör. Namlumuz, modül namlusu, susturucusu ve modül üstü şu şekilde. Benim bu kendi yaptığım komboyu saymazsak favori combo. Şu şekilde tutulluk bir şey. Şöyle güzel tutulluk bir silah. Yani bu şekilde öyle kullanabilirsiniz. Şöyle tutulur yalnız. Şu şekilde tutuyorsunuz. Yani böyle tutunca güzel görünmüyor. Ben böyle tutuyorum o yüzden. Şöyle. Yani bu da güzel bir combo. Evet, şimdi kombomuzda Sniper Status. Şöyle göstereyim. Modulus'un kabzası. Retaliator namlusu. Modulus'un dürbünü. Altılık bir şarjör gördüğünüz gibi. Retaliator'ın dipçiği. Dipçi, dipçi değil, dipçi. Bu şekilde bir sniper silah. Şöyle kabzayı yere koyarak da şu şekilde yapabilirsiniz. Ama ateş edebilirsiniz. Şöyle. Yine böyle tutup da ateş edebilirsiniz. Güzel bir sniper status. Ben de bayağı beğeniyorum. Seyirciden güzel kombolar yapılabiliyor yani. Şimdi bu şekilde bir combo. Şimdiki de Lead Zombie Slayer. Bu şekilde. Altılık yeni bir şarjör, 12'lik şarjör, Retaliator'ın dipçiği, Modulus'un dürbünü, Modulus'un kabzası ve Retaliator'ın yine namlusu. Bu şekilde böyle zombileri kesebilirsiniz. Hatta ben şunu bir bırakayım 2 dakika. Ve böyle dalabilirsiniz zombileri.
Dalabilirsiniz bu şekilde. Yani kimin bir zombie strike'a ihtiyacı var ki? Yani kimin bir zombie strike'a ihtiyacı var? Al buradan Zombies'liği dalın böyle. Yedek şarjör yalnız öyle dalarken düşebilir. O yüzden ilk olarak 12'lik şarjörü kullanın. Ondan sonra altılı taktıktan sonra böyle Sniper Strikes gibi oluyor tamam o zaman ama dalabilirsiniz böyle. Daha biraz şu şekilde dalabiliyorsunuz. Yani bu şekilde. Bu da İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki combo videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.